sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü etkinliği kapsamında Ankara Kent Konseyi'nde az önce bir panel gerçekleştirildi. Sonrasında da seksen hanımefendinin yaptığı seramik ve resim çalışmaları sergilendi.
Biz bu dayanışma gününde çok kısa bir sürede seksen arkadaşımızla birlikte güzel bir yol olduk. İyi seyirler diliyoruz. Hoş geldiniz.
Belediyemiz adına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz efendim. Bütün kadınlarımızın Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Emekçi Kadınlar Günü sergimizde rahmetli Ankara'ya iz bırakan Profesör Hamiye Çolakoğlu'nu da eserleriyle yanımızda hissettik.
Başkanımla konuştum.
Cinsiyet eşitliği, kadına yönelik şiddetle olan e, toplumdaki bozulma, bunlarla ilgili fark yaratmaya çalışıyoruz. İnşallah sekiz Mart'lar kutlanacak günler haline gelir. Teşekkür ediyorum.
Ankara Kent Konseyi olarak toplumsal cinsiyet eşitliğinin farkında olan bir yapı olmamızla birlikte bugün de bunun bir ödülünü aldık. Türkiye'de ilk defa bir kent konseyi toplumsal cinsiyet eşitliğine uygun konsey ödülünü aldı. O yüzden bugün ayrı bir gururumuz var. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü bir kutlama günü değildir, bir anma günüdür. Ve biz de bu vesileyle öncelikle başkentte, sonra bütün ülkemizde ve bütün dünyada yaşayan emekçi ve üretken kadınları saygıyla ve sevgiyle anıyoruz.
Koltuktan in, bisiklete bin. Yani hiçbir zaman hayata ikinci planda olma. Her zaman gidon başında, kendi ayaklarının üzerinde, kendi hayatını kendin yönlendir diyoruz.